ishq ka rang safed.
Suverna!
Aa, Rajlakshmi? Sen otur, ben hemen sana çay yapayım, tamam mı? Hadi.
Aa, hayır hayır hayır. Zahmet etme. Yakında pazar kurulmuş. Çok güzel takılar, seriler var. Hem sokak yemekleri de var. Hadi gidelim, çok eğlenceli olur.
Aa, tamam ama evde kimse yok. Annem çarşıdan hala dönmedi. Ve Tripurari de dışarıda. Ee, dışarıya çıkamam.
Hem sen evli bir kadınsın. Lütfen Suverna hadi. Sensiz gidemem. Arkadaşın çok istiyor. Hayır deme hadi. Hadi lütfen.
Peki tamam, gidelim. Senin hatırın için. Aa, Rajlakshmi, bunu al.
Tamam hadi.
Hadi gidelim. Çantayı bana ver, kapıyı sen kilitle.
Tamam. Hadi gidelim.
Seni kaç defa aradım. Nerelerdeydin ha? Neden telefonlarımı açmadın?
Hayatın yalan olmuş. Sadece bir kez aradın ve hemen geldim ben de.
Demek öyle ha? Tamam, ver. Hadi telefonunu ver. Hadi kaç kez aradığımı gör. Versene.
Ne yani? Bana güvenmiyor musun?
Ver dedim sana.
Hey, şu yaptığına bak. Bak, bak telefonumu kırdın.
Aman ne yapayım yani, elimden kaydı. Hey dur, dur. Unut o telefonu. Ben sana yeni bir telefon alırım. Neydi bu? Akıllı telefonla. Ha? Boş versene.
İyi tamam. Yakında telefoncu var. Gidelim de bana yenisini al.
Tamam.
İyi.
Tripurari, öldürmeni istediğim kişi benim sevgili kayınpederim.
Hey Süverna, neden kapıyı açmıyorsun?
Sen ne yaptın Dhaani?
Önemli değil.
Aklını mı kaçırdın sen?
Tripurari her an dönebilir.
Hey, bana söyleyebilirdin ama.
Önemi yok.
Elin kanıyor Dhaani.
Sorun yok, devam edelim. Yoksa Tripurari bizi yakalayacak.
Gidelim. Hadi gel. Gel.
Hey Bay Viplav. Neler oluyor? Demek evime girip hırsızlık yaparsın ha? Ne yapayım, polisi arayayım mı şimdi? Buraya bakın. Herkes baksın. Bakın güpegündüz neler oluyor. Bay Daşrat'ın torunu benim evime girmiş hırsızlık yapıyordu.
Aa, sanki evinde hazine var gibi konuşuyorsun, baksana. Bu adamın evinde büyük babamın evinde olmayan ne olabilir ki? Siz de gördünüz. Evden çıkan kendiydi. Ama beni hırsızlıkla suçlamaya çalışıyor.
Ayıp Tripurari. Bay Daşrat'ın torununa iftira atmaya utanmıyor musun?
Neden bana inanmıyorsunuz? Neden yalan söyleyeyim ki?
Çünkü sen güvenilmez bir adamsın.
Saçmalıyor.
Hadi,
Gidelim hadi.
Ha, din
hadi gidelim.
Hadi gidelim.
dinleyin.
Beni dinle Tripurari. Evet, evine girdik ve kanıt aradık. Senin şalının bir parçasını evde bulduk. Şimdi iyi dinle beni. Çünkü bir şey daha bulduk. Ve onu kanıt olarak polise gösterdiğinde ne olacak biliyor musun? Hayatının yarısını parmaklıklar ardında geçireceksin. Gidelim Dhaani.
Söylesene. Neden Tripurari'ye ona karşı kanıt bulduğumuzu söyledin?
Asıl kanıtı bulamamışsın. Beni asla hapse attıramayacaksın.
Boşuna hukuk okulunu ödülle bitirmedim ben. Her suçlu kendinden şüphe eder. Ve elindeki kanıtları da yok etmeye çalışır. Bu bizim kanıtı bulmamıza yardımcı olabilir Dhaani.
Bu kanıtı hemen ortadan kaldıralım.
Hey, burada mıydın? Gel bak pazardan neler aldım. Şu bileziklere bak, çok güzeller değil mi? Ve annen için bu sarıyı aldım. Ona çok yakışacak. Ve sana da bir gömlek aldım. Bak harika duracak. Ah. Ne oldu? Neden bu kadar kızdın?
Kızmayıp da ne yapacağıma söyle. Şu sevgili Dhaani'nin. Sen gittikten sonra gizlice evimize girmiş, tamam mı? Aleyhime kanıt uydurup beni hapse göndermeye çalışıyor.
Yani Tripurari'nin evinde hiçbir şey bulamadınız mı? Tüm çabalarımız boşa mı gitti?
Tüm bulabildiğimiz bu kitap.
Bunu orada mı buldun?
Evet.
Dhaani buraya neden gelsin? Ben evde değildim ki. Dhaani'nin burada ne işi olabilir?
Ben eve geldiğimde buradaydı. Sana dememiş miydim? Şala çayı bilerek döktü senden almak için, tamam mı? Aleyhime sahte kanıtlar toplamaya çalışıyorlar. Beni şikayet edecek ve Şambu'yu öldürenin ben olduğumu söyleyerek beni hapse attıracak. Bütün çabaları bunun için. Ah, Tanrım, ben bile Dhaani'nin bunu yapacağını düşünemezdim.
Dhaani böyle bir şey yapmaz. O benim arkadaşım. Böyle bir şey yapmaz.
Evet. Arkadaşın olduğu için ona inan, bana inanma sen. Hadi ama Suverna, onu örnek al. Bak Dhaani Viplav için neler yapıyor. Peki ya sen? Bırak bana yardım etmeyi, sözüme bile inanmıyorsun sen.
<laughs> Şimdi ortada aleyhime hiçbir kanıt kalmadı. Artık hiç kimse bana zarar veremez. Artık tamamen özgürsün Kanak, özgür. Ha? <laughs> Zavallı Tripurari. Beni tehdit etmeye kalktı. Kanak Tripati ha? <laughs> Tripurari, öldürmeni istediğim kişi benim tek sevgili kayınpederim olacak.
Alo.
Merhaba bayan. Nasılsınız? Bu benim yeni numaram. Yeniden size yedi yirmi dört hizmet etmeye hazırım. <laughs> Merak etmeyin. Sizi kendimden bile daha iyi koruyacağım.
Tripurari. Sana gününü göstereceğim. Buna pişman olacaksın.
Neden öyle diyorsunuz ki bayan? Ne sanıyorsunuz beni he? Aptal falan mı? Oğlun kapıma kadar geldi ve beni hapse attırmakla tehdit etti. Söylesene Kanak. Sensiz nasıl hapse girerim he? Hapse girersen bana eşlik etmen gerek değil mi? Bir konuda haklıydın. Eski telefonumun hoparlörü gerçekten de pek iyi değildi. Bu telefonda ses kaydını... <laughs> Telefonu kapattı. <laughs> Görünüşe göre söylediklerimden rahatsız oldu. Alo, kimsin?
Benim. Yani senin sonun. Şambu'yu sen öldürdün, öyle değil mi?
Ne saçmalıyorsun böyle, kimsin sen?
Merak etme. Çok yakında seni ait olduğun yere hapse attıracağım.
Kim olduğunu söyleyecek misin?
O zaman görürsün.
Kim bu kadın böyle? Bicli?
Burada ne işin var?
Ne yapayım? Çarşıda işler iyi değil. Endişeleniyorum. Bu zor zamanımda sen bana yardım edersin dedim.
Bu ne saçmalık böyle?
Hayır, saçmalık değil. Ciddiyim. Aslında geçen sefer çok şanslıydın, öyle değil mi? Suvarna'yı öldürmeye kalktın ama hapse girmeden paçayı kurtardın. Ama göründüğü kadarıyla şansının sonuna gelmek üzeresin Tripurari. Sakladığın sırrı çok iyi biliyorum. Şambu'nun ölümü. Onu sen öldürdün. Ve bunun tek görgü tanığı da benim. Seni Şambu'yu öldürürken gördüm.
<laughs> Peki sana kim inanacak Bicli? Elinde iddianı kanıtlayacak bir şey var mı? Yoksa kanıtın olmadan boş boş konuşuyor musun he?
Biliyordum. Şu kadarcık düşünme kapasitenle ilk sorun bu olacaktı. O geceyi hatırlasana. Siyah şalınla eve pencereden nasıl girdiğini ve sonra da birden elektrikler kesildi. Hatırlıyor musun? Devam edeyim mi?
Buna bir son ver Bicli. Şambu'yu benim öldürdüğüm doğru, evet. Ama ben bu oyunda sadece bir piyonum. Bu başkasının planıydı. Ve planı yapan yabancı değil. Bay Daşrat'ın ailesinden biri.
Böyle saçma sapan laflarla beni kandıramazsın. Çünkü ben adım gibi biliyorum ki onu öldüren sendin. Ve şimdi kendini kurtarmak için başkasını suçlamana hiç gerek yok. Çünkü bu sefer yalanların işe yaramayacak. Hemen polise gideceğim ve onlara Şambu'yu öldürenin sen olduğunu söyleyeceğim. Ah! Ah!
Ben de öylece senin bunu yapmanı mı bekleyeceğim ha?
Ah, bırak! Ah, bırak!
Senin polise gitmene izin vermeyeceğim.
Bırak! Ah! Ah!
Bicli, seni öldüreceğim.
Ah, bırak beni!
Biçli'yi öldürecek.
Beni tehdit edebileceğini mi?
Tripurari! Az önce söylediğin her şeyi kayda aldım.
Ne yapacaksın? Onu öldürecek misin? Bu yaptığını bütün dünya öğrenir. Bırak onu.
Bırak gitsin. Biz kanıtımızı aldık. Artık kaçamaz.
Dhaani, Dhaani. Ne dediğini duydun değil mi? Cinayeti planlayan ailedenmiş. Bu nasıl olabilir?
Bu mümkün olamaz Viplav.
Kim olduğunu öğrenmemiz çok önemli Dhaani. Hayır. Hayır. Yalan mı söyledi yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.